Her birey bir takım potansiyel becerilerle doğar. Bu beceriler zaman içerisinde artarak gelişir. Dış etkenler ve eğitim bu potansiyellerin gelişmesi için önemli birer faktördür. Toplumun yaklaşık %70'i ortalama aynı potansiyel seviyesine sahiptir. Normal beceri düzeyini belirleyen oran bu orandır. Ancak bazı bireyler bazı beceriler konusunda akranlarından daha üst bir potansiyele sahiptir. Akranlarından genel olarak farklılaşan bu potansiyelleri erken yaşta keşfetmek, becerilerini en üst düzeyde kullanmalarını sağlamak için olanak sağlayacaktır. Bilim ve sanat merkezlerinin temel misyonu çocukların yeteneklerini fark etmelerini ve bu yetenekleri en üst düzeyde kullanmalarını sağlamaktır. Bu bağlamda birçok beceriyi içinde barındıran genel zihinsel yetenek, resim yetenek ve müzik yetenek alanları BİLSEM'lerin öğrenci kabul ettiği temel alanlar olarak göze çarpmaktadır. Müzik yetenek alanı için gözlemlenmesi beklenen bir takım potansiyel beceriler bulunmaktadır. Bu beceriler temel olarak şöyle sıralanabilir. Çevresinde duyduğu seslere karşı çok duyarlıdır. Karmaşık ve düzensiz seslere aşırı duyarlılık gösterir. Yüksek ve kontrolsüz ses seviyelerine karşı aşırı duyarlıdır. Karmaşık melodik yapıları bile hatırlayabilir. Bu yapılar içerisindeki özel bir takım sesleri ayırt edebilir. Ses dizilerini aklında tutabilir ve tekrarlayabilir. Müziğe karşı çok isteklidir. Kendine ait bir müzik zevki vardır. Enstrüman çalmaya, şarkı söylemeye heveslidir ve her fırsatı değerlendirir. Yaptığı işleri ritmik bir zemine oturtmaya çalışır. Özgün melodiler tasarlar. Yeni duyduğu bir müzikal eseri aklında tutabilir ve tekrar edebilir. Sesle taklit yeteneği yüksektir. Başka bir iş yaparken müzikal bir yapı duyduğunda dikkati dağılabilir. Uzun süreli hafızası gelişmiştir. Uzun ve karmaşık ritimleri ve ezgileri hatırlayabilir. Dans ve ritmik hareketlere yatkındır. Matematik ve dil alanlarında potansiyelleri yüksektir. Üst düzey müzik yeteneğinin tüm beceri alanlarını desteklediği bilinmektedir. Üst düzey müzik becerisine sahip bir bireyde bu özelliklerin büyük bir kısmı gözlemlenir. Müzikal etkinlikler ya da müzik dersi dışında da gözlemlenebilecek bu özellikler, öğrencilerin bu alandaki potansiyellerine işaret etmektedir. Bu özelliklerin tamamı ya da bir kısmına sahip öğrenciler, bilim ve sanat merkezlerine önerilebilecek öğrencilerdir. BİLSEM öğrenci tanılama süreci, öğrencilerin potansiyellerini belirleyerek bu potansiyellerini en üst düzeyde kullanmalarına, çevresinde tespit ettiği problemlere bilişsel yeterlilik ve müzikal üst yetenekleriyle çözümler üretmelerine, özgün yeni eserler ortaya koymalarına olanak sağlamak için önemli bir başlangıçtır. Bu sürece katkılarınız için teşekkür ederiz.